Beyefendi aracınız dezenfekte edilmiştir. Buyurun.
Teşekkürler, elinize sağlık.
Hayırlı günler, sağlıklı kalın.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Hoş geldiniz. Beyefendi aracınız hazır. Evrağınızı alın lütfen.
Çok memnunuz. Üç günde bir ilaçlama yapıyoruz. Esenyurt Belediye Başkanımıza teşekkür ederim bu konuda bize yardımcı olduğu için.
Pandemi önlemleri kapsamında e, araç dezenfeksiyon noktalarımızda ticari taksiler, e, toplu taşımalar, servisler e, günlük olarak dezenfekte edilip e, dezenfekte işleminde de e, verdiğimiz işlem tamamlanmış evraklarıyla trafikte sağlıklı hareket edebiliyorlar diye düşünüyorum. Biz haftanın beş günü e, araç dezenfeksiyon noktalarımız açık. Sabah sekiz buçuk akşam e, on yediye kadar işlemimiz devam etmekte. Vatandaşlarımız araç dezenfeksiyon noktalarına gelip araçlarını ücretsiz dezenfektan işlemini yapabilirler. Esenyurt Belediyesi olarak koronavirüsle mücadelemiz devam ediyor.